Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun. Her video yüklediğimde sizlere gelsin. Çok sevmişim seni, sen bilir misin? Birinci ayın on üçü iki bin yirmi üçte yazmışım. Ee, ben de seviyorum, aşkınla yandım. Yazdım aşkımızı, kitaba geçsin. Mum misali gibi erittin beni. Çok sevmişim seni, sen bilir misin? Benim kanım sana kaynıyor canım. Canımdan şirinsin, hep seviyorum. İçimden geçiyor, yazarım şiir. Çok sevmişim seni, sen bilir misin? Ben semaya yazdım, tutuldu, tutuldum ona. Ateşsiz, alevsiz yakıyor aşk da. Bağrım, gönlüm yanık, yanıyorum da. Bağrım, gönlüm yanık, yanıyorum da. Çok sevmişim seni, sen bilir misin? Hayali gözümde, gözde ağlıyorum. Tutuşur aşk közü, yürek yanıyor. Gönlümdesin sema, dilim söylüyor. Çok sevmişim seni, sen bilir misin? Gökçeoğlu der ki, her şeyi severim. Gönül deryasında aşkı ararım. Aşk yarası bende, dermanım sende. Çok sevmişim seni, sen bilir misin?